Hangi barda çalışıyordu o?
Barabar.
Beraber.
Yok barabar.
Beraberdir o, beraberdir.
Evet, beraber.
Yok yani ben de gittim o bara, barabar.
Ha, bar.
Var.
Ba bar.
Barabar.
Evet.
Atilla Çakır sen misin lan?
Evet, ya siz?
Biz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu bahçeyi de hiç beğenmedik.
Bak ben bunu beğendim ha.
Kimsiniz?
Darth Vader. Kulüpten gönderdiler bizi.
O kim lan?
Dartçı işte o.
Dartçı?
Okçu.
Ha okçu. Meşhur okçu.
Ha meşhur okçu.
Robin Hood değil mi lan o?
Yok yani Robin Hood da okçu da farklı klasman. Bununki daha büyük. Ya Robin Hood'unki daha büyük.
Yontel'den daha mı büyük?
Vallahi yalan olmasın bilmiyorum o kadar.
Eyvallah. Cinayet büro kardeşim. Girebilir miyiz içeri?
Neden kelepçeli değil?
Gerek görmedim savcım.
Ne demek gerek görmedim? Neredeyse adamın kafasını koparacakmış. Mevcutu getiriliyorsa kelepçeyi vuracaksın.
Vurmayacağım savcım.
Vuracaksın başkomiserim.
Vurmayacağım savcım.
Mevzuata uyacaksın.
Her şey mevzuat değil savcım.
Bir daha benimle böyle konuşursan külahları değişiriz Behzat. Karşında Cumhuriyet Savcısı var senin.
Siz de biraz racon öğrenin savcım. Bu kıza tecavüz etmişler. Her şey raporda yazıyor. Biz kadınlara kelepçe vurmuyoruz. Açıp okuyun.
İyi akşamlar. Ne bakıyorsunuz lan? Ha?
Hayır, yok savcım, biz sizi ilk defa gördük ya, tanımıyoruz. Metin Savcı geliyordu genelde ondan.
İyi işte şimdi ben geliyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayalet sen misin?
Allah korusun savcım.
O nasıl laf oğlum? Hayalet benim savcım da bu da hayalet sayılır ama kendisi bin dört yüz yaşında olduğu için.
Sen de akbabasın o zaman.
Doğrudur savcım.
Akbaba şu. Akbaba, akbaba.
Sen de ajan dedikleri öyle mi?
Yok yani öyle demiyoruz ya. Ama siz öyle diyorsanız.
Ajan üç buçuk savcım.
Siz hep böyle ciddi misiniz? Bu muamele bana mı özel? Ha?
Yok savcım bizim biraz...
Neyse. Anlatın ne olmuş burada?
Akbabacığım anlat.
Öyle başınıza buyruk iş yapmak yok.
Değerli savcım, değerli müdürüm. Bu koruma Taceddin'i falan koruyamaz. Ben onun hayat sigortasıyım. Bir şey söyle lan Behzat!
Değerli müdürüm, değerli savcım. Lan Behzat. He? Ağır Ceza Hakimi Hikmet Tufan. Kimsin? Oğlumun evinde ne işiniz var?
Ee, Hakim Bey, şimdi oğlunuz cinayet şüphelisi de bizim onun ifadesini almamız lazım.
Olayını anlat çabuk.
Siz zaten Barbaros'la buluşacakmışsınız işte Hakim Bey. Biz neredeyseniz biz de oraya gelelim, orada anlatırız.
Sana mı soracağım nasıl hareket edeceğimi?
Estağfurullah, ben o yüzden söylemedim de sonuçta biz de yola çıkarız orada.
Kes sesini. Müdürünü arasın beni.
Tamam ben Behzat amirime söyleyeyim, arar o zaman sizi.
Müdürün dedim, amirin değil. Behzat mıdır nedir bir daha çıkmasın karşıma. Müdürüne söyle çabuk.
Biz çıkalım yoksa küfür edeceğim.